Üçgen en gizemli, en ilginç ve en güçlü geometrik şekildir. Ve şöyle ki gücü kuvveti üç tarafına eşit olarak dağıtma konusunda doğal yeteneğinden gelir. Diğer şekillerin aksine bir üçgen kenarların uzunluğunu değiştirmeden deforme olamaz. Ve bu da onu yapısal olarak sağlam hale getirir, güçlü bir şekilde. Bu nedenle üçgenler güç ve istikrarın çok önemli olduğu inşaat, köprüler ve makaslarda kullanılır. Buna karşılık dörtgenler ve diğer çokgenler onları etkili bir şekilde üçgenlere dönüştüren çapraz desteklerle takviye edilmedikçe kolay şekilde değiştirilebilir. Günümüzde en büyük yapı olan piramitler bile bu üçgen deseninden yararlanmıştır. Ta binlerce yıl önce adamlar üçgenin gücünü fark etmişler ve bunu çeşitli yapılarda kullanmışlar.